Minnoşlarım, bugün yetimhane hayatı çekiyoruz. Yani birinci bölümü çekeceğiz. Bu arada evimde hala ama hala eksiklerimiz var. O yüzden kusura bakmayın. Mesela bunlar boş. Mesela burada bir tane köpeğim olacak. O da yok. Ama çok kusura bakmayın. Lütfen hiç kusura bak. Çok kusura bakmayın. Konuşamıyorum. Evet. Anladınız zaten benim ne diyecektim orada. Ben şimdi karakterleri çıkartıp geliyorum. Bu arada baba benim normalde ailemde baba olmadığı için babanın kıyafeti hiç yok. Mesela işten gelecek böyle olacak, böyle uyuyacak filan. Ama kıyafet bulursam alırım. Ha, neyse uzatmadan geçelim. Ha, bu arada bebek değil de normal bir tane kız var yani küçük boylu. Onun 4 tane kıyafeti var, kusura bakmayın. Üstümdekiyle beraber 5 oluyor. Çok ama çok kusura bakmayın. Bey, bey. Efendim hanım. Ya bir gelsene. Efendim. Neyse ben bir üstümü değiştireyim, bakmasam bir bakmıyorum hadi. Şunu giyeyim. Şunu giyeyim. Yok ya, bu güzel olmadı. Şunu giyeyim. Ya bu da güzel olmadı. Hem bunu giyeyim. Yok ya. Şu evlilik daha çok. Tamam. B'ye girebilirsin. Geldim geldim. Ya bizim durumumuz gide gide kötüleşiyor, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Gel şuraya oturalım. Ha, bir saniye şunu bir düzelteyim. Ya bizim durumumuz gide gide şey oluyor, biliyorsundur. Bilmez miyim? İşte öyle yani. Kız. Ya şimdi isim tanıtması bu Muhammed, bu Leyla, bu Bebiş. İsmi de Nehir. Bunu da Derin. Ya şimdi Nehir küçük daha ama Derin var ya. Evet var. Ha. Ben şöyle senin yakınında konuşayım. Ha, işte onu bırakmamız gerek. En çok masraf ondan geliyor. Pardon, bu arada bir şeyleri düzelttim. Ya, Tamam. Onu açıklarız bugün. Tamam. Neyse ben ev hanımlığıma artık başlayayım. No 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 no. Be ya bugün ne yemeği yiyeceğiz acaba? Şurada şunları da bir içeri alalım. Anne! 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 Of! Şimdi şu kız çağırıyor. Kız çağırıyor. Tamam. Gitsin. Anneciğim, efendim. Ya benim hani böyle en sevdiğim şurada bulamadım. En sevdiğim şey vardı ya. O nerede? Gel şunun içinde. Ama iki tane var. Biri büyüyünce kardeşinin olacak. Diğeri de senin artık. Ne üç tane olmuyor ya. Tamam üç tane var. Ama biri kirlenince birini giyersin. Biri kirlenince birini giyersin. Tamam neyse ben bunu giyeceğim. Tamam. Sonra giydikten sonra şeye gel. Tamam. Anladım. Hadi götürelim götürelim. Tabletimi de tut. Seviyorum ya. O tut sevimli sevimli. Ya şunu satmayacağım. Tabletimin yerine koyayım. Tabletimde hiçbir şey yok. Tabletimin yerine de bunlardan tutuluyordu. Ne te? Şunu da tuyalım. Evet dedim ben hayır. Tamam geliyorum. Geliyorum. Baba. Efendim. Heh, geldi. Anne ya ben burada oturmak istemiyorum. Ben şurada oturacağım. Otur hadi orada. Kızım. Ya kızım biz diyeceklerimiz ciddi ciddi. Bizim artık bütçemiz düşüyor. Yani paramız yetmiyor. İflas edeceğiz. İflas, iflas, iflas. Arkadaşlar siz anladınız işte. İflas ediyoruz. Ya dur şu perdeleri de açayım. Anne. Evet sonra.
Yani kızım, seni yetimhaneye bırakmamız gerek. Ne? Bir daha söyler misiniz? Seni yetimhaneye bırakmamız gerek. Anne, anne bu nasıl oluyor? Gitmem. Gideceksin dedik. Anne. Peki anne. Git şimdi eşyalarını topla. Bye Barış Bey. <laughs> Al şunu. Git bundan git. <laughs> Anne nasıl oluyor bu? Gitmek zorunda sen. Tamam tamam ya. Aynen gitme zorundayım gitme. Anladım anladım. <laughs> Ama bu nasıl olduğunu hala anlamadım. Kardeşimin sapçılarını falan da alıyorum zaten onlar benimkiler. Biraz da oyuncak alayım. Şu günlüklerimi alayım. Günlüğümü unutmayayım. Benim en sevdiğim nerede? Daha bakalım. Seni ve seni alacağım. Bir tane daha alacağım. <laughs> Anne ya beni nasıl yapacaksınız? Şunu resim yapayım orada. Bunu alayım. Emziğimi alayım. Bu sütümü alayım. Tamam orada gitme zamanımda. Beni de tim bu hayatta tuvaletim duyuyor. Tim bu yatacak beni. Bu yatın beni. Ben çocuğa bakayım. Sen götür bey. Gel tatlım. Taçım deme bana. Çaçım deme bana. <laughs> Çok özleyeceğim ben evimi. Çok ama çok özleyeceğim.
Babacığım, bir daha ne zaman görüşebileceğiz? Allah ne zaman izin verirse kızım. Allah ne zaman izin verirse. Şimdi seni götürmem gerek. Ay ya şokum. Ay ya. Bir yaşa bu yaşabilirsiniz. Hadi arabaya bineceğiz hadi. Minnoşlarım arabaya binip gitmişler gibi yapacağız. Ben yolu çizeceğim, çizeceğim. Öyle gitmişler diye sayacağız. Baba, baba peki ne kadar yolculuk sürecek? Oo kızım, oo. Buradan 1000 kilometre uzakta. 1000 kilometre mi? Evet hadi. Babacığım nereye geldik mi? Çok yol var kızım. Ama şurada kaydını yaptıracağız. Ya babacığım hala çok şokum çok. Bip bip. Kızım kaydını yapacağız. <laughs> Hadi ağlama bakayım. Hadi ağlama, geldik. Merhabalar. Tamam babacığım, ağlamayacağım. Kendim ağlamama dedi. Doğru tutuyorum. Merhabalar. Evet. Arkadaşlar şu anda yetimhane ismi gelmediği için yapacağım. Oraya kayıt yaptırabilir misiniz şunun için? İsmi Derin. Bu arada arkadaşlar Derin olmasın, Duru olsun. Onun yerine kardeşinin Duru olsun. Derin olsun. Ve yani kardeşinin Nehir dursun. Leyla mı? Onun ismi olsun. Evet tamamdır. Yaşı kaç? Yaşı 5. Tamamdır. Hadi gidelim. Yine arabaya binmişler. Gidiyorlar.
Babacığım daha ne kadar yolumuz var? Daha çok var. Peki şimdi daha çok var. Peki ya şimdi? Daha çok var. Baba peki şimdi? Daha çok mu var? Yok. Şuradan fark edelim. Hadi bakalım şimdi yürüyorlar buradan buraya, buraya, buraya. Evet. Gidiyor. İşte geldik. Artık burada kalacaksın. Al bakalım. Şimdi benim gitmem gerek. Bye bye babacığım. Ya burada bir öğretmen yok mu? Aa, merhaba tatlı şey. Sen tıslayın yerinde ne arıyorsun? Şş, kalksana. Şş. Ya ne oldu ya? Yeni kız geldi. Yeni küçük çocuk geldi. Aa, selam. Selam abla. Gel sana odanı göstereyim. Şu kitaplar senin. Şunu senin. Şu senin. Teşekkürler de gerek yok ki bana. Hadi burası benim odam. Orası benim uyuyabilir mi? Aman olsun. Seninki 2D o zaman. Benimki 2A. Hadi bakalım. Şunlar da benim mi? Evet senin. <coughs> Pardon. Çok güzelmiş. Teşekkürler abla. Sen de mi burada kalıyorsun? Tabii ki de evet. Şu ojelerimi mojelerimi alayım da sana yer açayım, tamam. Tamam ablacığım, zaten almanı isteyecektim. Aa bak bu senin. Bu benim. Şu posteri de asayım. Sığmaz bir şey olursa buraya asıyoruz biz. Genellikle. Şu karton kutuları da çöp yerine şuraya atıyoruz. Niye çöp yerine atmıyorsunuz? Aman bir daha uğraşamıyoruz. Aa, bu senin olsun. Yok ablacığım. Aslında gerekirse alırsın. Bu video burada bitmişti. Sizi çok seviyorum.